İster istemez belirtmem lazım. Bakın ben başbakan yardımcısıyken gazeteleri tarayın onlarca kez hükümetin aleyhine beyanlarım vardır. Bak şurada bir gazete var. Görüyor musunuz? Bunu alabiliyor musunuz?
Evet, görünüyor.
Evet,
11 Temmuz 2005 tarihli bir gazete bu. Ve gazetenin ana manşeti. Arjantin'e döneriz diyorum. Ekonomi politikalarını eleştiriyorum. 2005'te. Üstelik Ekonomi Koordinasyon Kurulu Başkanı benim. Bu 5 sene boyunca hükümette Ekonomi Koordinasyon Kurulu Başkanı bendim. Benim başkanlığımda diğer ekonomi bakanlarıyla birlikte toplanır ve ekonomi politikalarına yön verirdik. Sayın Babacan, işte Maliye Bakanı Kemal Unakıtan, zaman zaman konusuna göre katılan diğer Binali Yıldırım, diğer bakanlar falan benim başkanlığımda bürokratlarıyla birlikte kurula gelirlerdi ve tartışırdık. Böyle bir dönemde ben ekonomi politikalarından dolayı eleştirdim hükümeti.
O zaman ne görüyordunuz?
Niye eleştirdim? Niye eleştirdim? Çünkü bir özelleştirme o dönemin en önemli konularından biriydi. Önce özelleştirme idaresi bendeydi. Başbakanla anlaşamadığımız için özelleştirme idaresini bıraktım. Sonra özelleştirme yüksek kurulu üyeliğim devam ediyordu. İlk getirip de imzala dediği, önüme koyduğu özelleştirme yüksek kurulu kararını imzalamadım. Bana 2 ay küstü. İlk başbakan oluşundan 1-2 hafta geçmişti. Aramız açıldı, 2 ay küstü bana. Sonunda dedim ki şu özelleştirme yüksek kurulundan da al beni, rahat et. Yoksa ben bunu imzalamam. Sonra değiştirdi,
Sizi imzalatmamaya sevk eden neydi?
bıraktı.
Ne özelleştirmede neyi siz karşı çıkıyordunuz?
Ama şunu anlatayım, bu da onunla ilgili bir şey. Erdoğan hükümetlerinin yapmış olduğu hiçbir özelleştirmede benim imzam yoktur. Hiçbir özelleştirmede. İki konu geldi Yüksek Planlama Kurulu'na. Özelleştirme bazı nitelikleri gereği Yüksek Planlama Kurulu'na geliyordu. Yüksek Planlama Kurulu'nda 9 bakan vardı. Fakat ben hem Yüksek Planlama Kurulu üyesiyim, hem de sekreteriyasını DPT yaptığı için DPT'de Yüksek Planlama Kurulu'nun sekreteriyasını yapıyor. Diğer bakanların imzasına da benim açmam gerekiyor. Biri Galataport'tur, hepiniz bilirsiniz. O iki YPK'ya gelen özelleştirmeye de imza atmadım. Reddettim onları da.
Dolayısıyla hiçbir özelleştirmesinde imzam yok.
Yani pardon, siz özelleştirmeye siz ilkesel olarak karşı olduğunuz için mi yoksa o özelleştirme?
Şimdi şunu anlatacağım, bir dakika. Şunu anlatacağım. Hayır, ben Refah Yol döneminde imza attığım özelleştirmeler var.
Anladım.
Doğru yapılmadığı için.
Evet.
Doğru yapılmadığı zaman karşı çıkarım. Burada niye Arjantin'e döneriz diyorum, neyi anlatıyorum biliyor musunuz? Tam Telekom ihale edilmiş. Özelleştirme Yüksek Kurulu henüz onaylamamış ve ben özelleştirmeyle bağlantılı bir bakan olmadığım halde, benden hiç geçmeyecek bir konu olduğu halde hükümetin hızını kesmek için, Sayın Başbakan'ın bu konudaki gidişatını engellemek için bu demeci verdim. Galataport'ta da aynı şey. Nitekim bu Telekom'da haklı olduğum çıktı ortaya.
Evet, Telekom sonucu itibariyle.
Evet.
Türkiye'den aldığı, Türk bankalarından aldığı kredilerle oturdu yabancı bir kuruluş. Telekom'u işletti yıllarca. O yıllarda başlangıçta Türkiye'nin vergi rekortmeniydi Telekom. 2018'e kadar yıllık karının %90'ını yurt dışına transfer etti. Sonra da bütün zararları, banka kredilerini Türkiye'nin üzerine yıktı gitti. Ben Türk parasına çevirmiştim güncel kurdan. 30 milyar liranın üzerinde zarar ve borç devrederek gitti. Ve götürdüğü karlar da bir tarafa ve altyapısında sözleşmelerde altyapıyı yenileyip teslim etmesi gerekirken onu da teslim etmedi.
Bu internet yavaşlığı görüyoruz.
Telekom'u öyle bir noktaya getirdi ki en çok kazanan ve en fazla vergi alan kuruluş şimdi hiç vergi sıralamasında yeri yoktur.
Bu özelleştirme sırasında belli miydi? Bunun işaretleri var mıydı böyle olacak?
Vardı, dost ahbap işi şeye satıyorlar. Ve o Hariri geçen gün gelmiş köşkte beraber poz veriyorlar. Ya ne oldu bizim bu milyarlarca doları aldın götürdün, bu para nerede diye sormuyor. Bir de dost ahbap işi konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.